Merhabalar arkadaşlar. Yine baş başayız. Şimdi size bir soru soracağım gene. Başınız sıkıştığında yardımıma gel diyeceğiniz kimseniz var mı? Herhangi bir şey olduğunda. Şu konuda da bana yardım etse deyip hemen telefona sarılıp kapısını çalıp yardım isteyeceğiniz kimseleriniz var mı etrafınızda? Ne güzel, ne mutlu size. Çok yıllar öncesinin bir anısından bahsetmek istiyorum size. Bir arkadaşımın bebeği olmuştu. O dönem ben de bebeğimi büyütmeye çalışıyorum ama benimki artık 2'li yaşlarında, 2'li 3'lü yaşlarda. O yeni bebeği olan arkadaşım bebeğine su veriyordu. Hani böyle kaşıkla alırsınız. Özene özene su verirsiniz ya. Bebeğine özene özene suyunu verdi. Ondan sonra elindeki bardağı şöyle yaptı. Neden yaptı sizce bunu? Arkadan birisi o bardağı alsın diye. Bir süre durdum. Çünkü etrafta ben vardım ona yardımcı olmak üzere. Kalabalık bir aile ortamıydı ama ben onun yanında olduğum için başka kimse yoktu zaten. Durdum sadece. Öc almak mıydı? Beni anlamalarını sağlamak mıydı? Attığımız her adımda o duyguları aslında başkalarının canını yakarken bu duyguları kendimize sormamız lazım. Neden yaptık diye. Yıllar sonra da düşündüm ben bunu. Neden yaptım onu diye. Ama şunu yaptım. Arkadaşım o bardağı uzattığında ben bir süre durdum. O bardağı hemen almadım. Sonra o döndü. Neden bu bardak gitmedi gibi. Bardağı o zaman aldım elinden. Dedim ki benim bu bardağı tutacak kimsem yoktu. Herhalde öc almak istedim. Ya da acımı anlamalarını, ya da yorgunluğumu anlamalarını, ya da çektiğim sıkıntıları anlamalarını istediğim için yapmış olabilirim. O dönemde niye yaptım bilmiyorum. Seyrediyorsa arkadaşım çok güzel hatırlayacaktır. Almadım o bardağı. Çünkü o bardağı benim elimden alan kimse yoktu. Sevgili arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz daha fazla arkadaşımıza ulaşabilmek için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Çok zordur bu. Yalnız olmak çok zordur. Ve dolayısıyla insan hep yanında birilerinin olmasını ister. Bir desteğim olsun. Bunu genelde de annelere yaparız. Annem yanımda olsun, teyzem yanımda olsun, halam yanımda olsun, komşum yanımda olsun, arkadaşım yanımda olsun. Çünkü bir işim var, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Orada bana birinin yardımcı olması gerekiyor. Gerekiyor mu? Yani neden o birileri hayatından bir şeyleri feda edip sizi zamanla ayırmak zorunda? Neden hep birileri bir şey yaparken size destek olmak zorunda? Bunlar acımasızca sorular belki. Sorun kendinize, bilemiyorum. Sadece şunu sormanızı istiyorum. Yani bugün bunu sizinle konuşmak istedim. Bir lafı vardı annemin, derdi ki rahmetli, yan başına dön başına, yağın varsa çal başına. Bu çok güzel bir söz. Yani bence özellikle bayanlar bunu çok yapıyorlar. Yani kadın arkadaşlar bunu çok yapıyorlar. Bir yardımcım yok ki. Yani bir elimden tutanım yok benim. İlla yani kimse bana yardım etmedi ki, hep yalnız başına yaptım ben. Evet, hep yalnız başına yaptım ben. Siz de yapabilirsiniz. Ha, iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? O ayrı tartışılabilir. Ama buna sığınıp hani bana kimse yardımcı olmadı.
Bu köyde yaşamıyoruz. Yani köydeki imeceden bahsetmiyorum. O ayrı bir olay. O ayrı bir kültür. Ama burada sözünü ettiğim şey bireysel ihtiyaçlarınız, kendi evinizin içinde, kendi hayatınızda düzene koymak istediğiniz şeyler için başka birilerinden sürekli yardım beklemek, o sorunu sizin adınıza çözmelerini beklemek ya da siz o sorunla başa çıkmaya çalışırken nasıl çözüm bulacağınıza debelenirken birilerinin illa yanınızda olmasını beklemek durumunda değilsiniz diye düşünüyorum. Derininde ne vardır bilemem bakın. Psikolojik bir inceleme yapmıyorum burada. Sadece sizinle fikir alışverişinde bulunabiliyorum. Lütfen siz de yazın fikrinizi. Yalnız mıyız? Yoksa hep yan başına dön başına, yağın varsa çal başına mı? Yani benim uyguladığım doğru olmayabilir. Evde yumurtam yoksa örneğin yumurtalı yemek yapmaktan vazgeçerim. Gidip komşudan yumurta istemem gerekmiyor. Çünkü komşum da bir şekilde o yumurtayı gidip satın alıyor. Daha sonra onu ödeyecek olabilirim. Ama belki onun ihtiyacı var o gün. Neden ben istiyorum? Tuzum yoksa, çok az kalmışsa yemeği ona göre yaparım. Yani varsa vardır, yoksa yoktur. Birilerinin hayatından çekip alarak kendi hayatınızı daha iyiye çıkartmaya çalışmanın çok doğru olmadığını düşünüyorum. Bu çok tabii derin bir sürü alanda, hani annelerden çok fazla bu anlamda yardım isteniyor. Çevremde benim yaşım gereği de çevremdeki arkadaşlarımda çok fazla görüyorum bunu. Hep yetiş, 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 bak şöyle olacak, burada bana yardım et, şuna yardım et. Kimse kimseye yardım etmek zorunda değil. Yardım ediyorsa muhteşem. Alın, kabul edin. Sevgiyle kabul edin. Tabii ki yardım kabul edilir. Ama talep edip olmayınca da vay bana yardım etmediler, vay benim elimden tutan olmadı, vay kendi başıma her şeyle uğraştım diye de yakınıp durmayın. Hayat sizin hayatınız, sorumluluklar sizin sorumluluklarınız, hayat sizin hayatınız ve yapacak olduklarınız sizin yapmanız gerekenler. Başkalarının size yardım etmesi gerekmiyor. Sonuç olarak yan başına, dön başına, yağın varsa çal başına. Hoşça kalın.